Saffet emmi. Kaç paran var biliyor musun?
Hı.
Bilmiyor musun? Sayacaksın. Ayırdık şimdi on kuruş, beş kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş, bir lira diye ayırdık. Şimdi Saffet emmi tekrar sayacak.
Hayır, hesap edemiyorum.
Sayacaksın Saffet emmi. dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan yedi.
Hayır hayır.
Saffet emmi.
Bakayım. elli dört. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli sıfır, on.
Öyle sayılmaz. Öyle doğru çıkmaz. Hayır, öyle doğru çıkmaz. Şimdi bunları markete gidip, e, şey yapalım. Ne yapalım? Top, top toplattıralım.
Benim açtım lan bunlar.
Kağıt para alalım yerine. Okey. Okey.
Bunları kat para alalım. Bunları başka bir şey alırız.
Bakalım iki yüz T L çıkacak mı?
Çıkar valla.
Ç-, çı-, çıkarsa ne yapacaksın?
Bunların hepsi iki yüz benden. Okula götür.
Okula mı?
Evet.
Ay çok küçük hayallerin var ya. İnsan biraz büyük hayal kurar.